Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Birçok kişinin tartıştığı ve Bitcoin'de bu son öldürücü darbenin gelmediği konusunu konuşacağız. Yani birçok kişi şunu söylüyor arkadaşlar. Bitcoin 2018'de de bu hareketi yapmıştı ve sonrasında son bir öldürücü darbe gelmişti. Ondan sonra artık hareketlerimize başlamıştık ve şu an gelmedi aslında. Peki bu iki yapı birbirine benziyor mu? Bunları anlatmaya, benim fikrimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de şöyle bir durum yaşanmıştı. Geçmişe gittiğimiz zaman ayı sezonu arkadaşlar burada artık iyice bir daralma sezonuna girmişti ve burada bir yatay evre yaşamıştık ve burada net bir alçalan üçgen oluşmuştu ve bu alçalan üçgenin kırılmasıyla birlikte de 6000 dolarlardan Bitcoin 3000 dolarlara kadar düşmüştü. Yani %50'lik bir çöküş daha olmuştu ve şu an yine aynısı olabilir mi? Açıkçası burada baktığımız zaman arkadaşlar buradaki alçalan üçgen formasyonu net bir alçalan üçgen formasyonu değil. Yani bunu söyleyerek başlamamız gerekiyor. Yani burada gördüğünüz nizami bir alçalan üçgen formasyonu iken buradaki tam olarak öyle değil ama hareket aralığına baktığımız zaman aslında buradaki son daralmaların yaşandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki burada teknikten ziyade burada temel olarak burada direkt olarak on-chain verilerine baktığımız zaman burada fark var mı? Onu sizlere göstermek istiyorum. Burada baktığımız zaman arkadaşlar şunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın burada yine alçalan üçgen formasyonunu görebiliyorsunuz ve bu daralma evresinde spot borsalara birçok Bitcoin gönderilmişti ve bu şekilde bir pik hareketi yaşandığını görebiliyoruz. Ve bu Bitcoin'lerin satılmasıyla birlikte biz 6000'den 3000'e doğru düşüş yaşamıştık. Fakat şu an bakıyoruz arkadaşlar, bu kadar yüksek oranda bir gönderim olmadığını görebiliyoruz. Yani neden gönderiyorlar? Tabii ki de Bitcoin'leri satmak için gönderiyorlar. Örneğin burada da görebilirsiniz. Direkt olarak soğuk cüzdanlardan burada borsalara arkadaşlar Bitcoin transferi oluyor. Ve burada direkt olarak satış işlemine giderekten fiyatı düşürüyorlar. Yine buralarda görebilirsiniz arkadaşlar. Fakat şu anda burada olduğu gibi bir direkt olarak Bitcoin girişi olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani bu da bir önemli sinyal. Eğer ki buraya benzeyeceksek, yani burada dediğim gibi burayı buraya benzeten var. Birçok yabancı YouTuber'a baktım, Twitter'dan önüme düştü. Ve buradaki gibi bir çöküş olacağını ve buna benzer bir hareket yaşanabileceğini düşünüyorlar. Açıkçası burada baktığımız zaman dediğim gibi bu unsur bunu desteklemiyor arkadaşlar. Yani spot borsalara henüz bu kadar yüklü bir giriş yok ve bu kadar yüklü bir düşüşü meydana getirebilecek Bitcoin zaten yok, hacim de yok şeklinde bir görüş hakim olabilir.
Söylediğim üzere Bitcoin'de baktığımız zaman da aslında daralmanın devam ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? Burada nasıl koruyabiliriz kendimizi? Burada neler yapılabilir derseniz açıkçası biz yine arkadaşlar bu daralmayı takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz bizim güzel bir daralmamız var, güzel bir grafiğimiz var ve gayet de güzel çalıştığını yine buradan noktasal dönüşten anlayabiliyoruz. Yeniden buradan tutunmaya çalışıyoruz. Yine indikatörün alt bandına doğru hareketlenmeye çalışıyoruz aslında. Onun da geldiği seviyeler 19.500'lere doğru eğim veriyor. Yine bu da arkadaşlar 18.600'lere doğru eğim veriyor. Yani gördüğünüz üzere aslında bakın buradan aşağı doğru gelen bir hareket. Buradan da yavaş yavaş yukarıya çıkmaya çalışan bir hareket ve hareket aralığı iyice daralıyor ve patlamanın yakın olduğunu söyleyebiliriz. Fakat söylediğim gibi bana kalırsa 2018'e tam olarak benzemiyor. Yani hareket olarak daralmalar olarak benziyoruz. Fakat buradaki yapı olarak tam olarak benzediğimizi ben düşünmüyorum açıkçası. Fakat sizler de yorumlara görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bunun gibi son bir öldürücü darbe bekliyor musunuz? Bunları sizler de görüşlerinizi mutlaka yoruma yazın arkadaşlar. Ardından burada Bollinger Bandı'na baktığımız zaman aslında gerçekten şiddetli daralmanın daha da devam ettiğini görebiliyoruz. Yani burada yine bir daralma vardı fakat burada genişliğe baktığımız zaman öncesinden bayağı dar arkadaşlar ve John Bollinger diyordu ki bu daralma ne kadar uzun sürerse o kadar şiddetli bir patlama gelebilir. Yani şu anda 20 gündür hemen hemen aynı seviyede devam ediyoruz arkadaşlar. Bir hareket değişikliğimiz yok. Bitcoin'e bakıyoruz. Aynı yerde kalıyor. Yani volatilite çok düşük ve Bitcoin sessiz kaldığı zaman patlamayı bilen de bir ürün olduğunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Ardından buraya baktığımız zaman ise arkadaşlar yine önemli bir sinyalimiz daha var aslında. Bunu da biliyoruz. Ve burada aslında şunu da kıyaslayabiliriz arkadaşlar. Bakın burada çöküş olduktan sonra bir pozitif uyumsuzluk sinyali geliyor. Fakat burada arkadaşlar daha öncesinde bir pozitif uyumsuzluk yakaladığımızı görebiliyoruz. Yani burada fiyat bakın aşağı doğru geliyor. Ardından biz bir pozitif uyumsuzluk yakalıyoruz. Sonrasında direkt olarak hareketlerimize başlıyoruz. Fakat burada bu uyumsuzluğu daha önce yakaladığımızı söyleyebiliriz. Ki burada olduğu gibi, fakat bu uyumsuzlukla birlikte aslında biraz yatay daha devam ettiğimizi görebiliyoruz. Yani burada hemen uçuş modunu açmıyoruz aslında. Bakın burada yine bir yatay evremiz söz konusu. Bu da 3-4 hafta kadar sürebiliyor. Ardından yukarıya atak yapmışız. Bakalım yine bu pozitif uyumsuzluğu güzelce kullanabilecek miyiz? Bunu kullanmamızla birlikte gerçekten daha da güzel ataklar görebiliriz arkadaşlar.
Ardından burada grafiğimize baktığımız zaman ise yine yeşili korumaya devam ediyoruz ve MACD bazında 15 saat sonra haftalık kapanış gelecek ve yüksek ihtimal yine yeşil ile kapatacağız. Bu da bir diğer önemli sinyal biliyorsunuz. Kırmızıya döndüğümüz zaman haftalık satlaş başımıza bela olabiliyor. Bunu da dikkatle takip edeceğiz. Yine takip ettiğimiz DXY tarafında arkadaşlar önemli bir kırılım meydana geldi ve burada direkt olarak beyaz bandın kırılımı Bitcoin'de ataklara sebebiyet verebilir. Bunun da onayını pazartesi günüyle birlikte alacağız. DXY bir mum daha aşağıda kapatırsa burada logaritmik olarak yaşanan artışı sonlandırmış olabileceğini düşüneceğiz. Aynı şekilde burada negatif uyumsuzluğun çalıştığını düşüneceğiz. Yine arkadaşlar haftalık bazda RSI bandında 111'in altında kapanışlarda yine DXY'de kısa vadede artık çekilmelerin gelebileceğini bizlere söyleyecektir. Bunu da yine takip edeceğiz. Likidasyon durumuna baktığımız zaman yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyonlarda aslında son 4 gündür arkadaşlar longlar daha fazla içeriye alınıyordu. Fakat aslında düne baktığımız zaman dün biraz daha shortların üstün olduğunu görebiliyoruz. 16 milyon dolarlık short içeriye alınırken 7 milyon dolarlık long'un içeriye alındığını görebiliyoruz. Peki şu an içeride kim daha fazla derseniz, açıkçası baktığımız zaman burada arkadaşlar küçük bir üstünlüğü var longların, fakat artık bu etkileyecek düzeyde olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, yani çok yoğun birikimler mesela burada olduğu gibi düşüşler getirebiliyor. Mesela burada olduğu gibi düşüşler getirebiliyor. Fakat şu anda longların üstünlüğü yavaş yavaş kaybettiğini, hatta dengelendiğini söyleyebiliriz. Bu da bizim için güzel bir sinyal aslında. Çünkü biliyorsunuz dediğim gibi longların çok içeride olması maalesef sorun yaratabiliyor. Ardından ise arkadaşlar burada tüm dünyayı etkileyebilecek bir olay yine meydana gelecek. 11. ayın ikisinde arkadaşlar Fed'in faiz oranı kararı açıklanacak. Burada gözler yine Fed'de olacak ve 50 veya 75 baz puana şu anda odaklanıldığını söyleyebiliriz. Şu anda net bir fikir birliği oluşmadı. Yani tam olarak görüşler meydana gelmese de burada arkadaşlar şişirmeye çalışanlar tabii ki 75 üzerinde duruyor. Biraz daha iyimser olanlar ise 50 baz puanı ön plana atıyor. Açıkçası 50 baz puanın gelmesi Bitcoin'i güzel bir atağa sürükleyebilecektir. Bunu da yine takip edeceğiz. Bakalım 50 baz puan gelecek mi? Veya enflasyonda kararlı olan, enflasyonu düşürmede kararlı olan Jerome Powell yeniden 75 baz puanla devam edecek mi? Yine bunu da canlı yayında sizlerle birlikte öğreneceğiz. Az kaldığını söyleyebiliriz. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman yine uzun vadeli toplama alanlarındayız. Yani biliyoruz ki yeşil alanların bizim için çok önemli bölgeler olduğunu biliyoruz. Yine arkadaşlar burada gökkuşağı grafiğine baktığımız zaman burada da mavi alanların Dipleri oynadığını görebiliyoruz. Yani mavi alanın altına hiç atmamış Bitcoin ve burada da baktığımız zaman yine mavi alanlarda devam ediyoruz. Bu da bizim için bir diğer önemli sinyal aslında, yani yavaş yavaş uzun vadeli toplama konumlarında olduğumuzu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Ardından burada baktığımız zaman ise 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlardan bir alım gelmişti arkadaşlar. Fakat şu an hala kafayı yavaştan aşağı doğru çeviriyorlar. Burada alımların devamını görmek bizim için önemli olacaktır. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda aşırı korku devam ediyor. İnsanlar korkmaya devam ediyor. 23 seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.